Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Gülcan'la beraber pirinç salatası yapıyoruz. Pirinç salatası yine Gülcan biliyor. Ben onun yerine şey yapacağım. Yanında çırak olarak doğrama, kesme işlerini ben yapacağım. Asıl işi Gülcan yapacak. Tabi Buğlem de bize yardım edecek değil mi Buğlemciğim?
Buğlem bizim yardımcımız. Değil mi Buğlem?
Buğlem bizim sağ kolumuz. Her şeyimizi yapıyor çünkü Buğlem.
Şimdi e, pirinç salatamız yazın çok tercih ettiğimiz bir salata.
Evet, günlerde de çok fazla tüketiliyor bu.
Evet, malzemelerimizi zaten böyle buraya hazırladık.
Hı hı.
Ee, önce biz bu malzemeleri doğrarken pirincimizi ıslatalım, biraz ıslansın.
Malzemelerimizi sayalım olmazsa yine. Çünkü
Ben önce pirinci bir ıslatayım. dört bardak pirinç.
dört su bardağı pirincimiz var.
İstediğiniz kadar yapabilirsiniz ama bize dört bardak yeteceği için dört bardak.
Hı hı.
Hani çoğaltıp azaltabilirsiniz.
Bir bağ maydanozumuz var. Bir bağ dereotumuz var. üç adet limon. dört tane rendelenmiş havuç. iki adet kapya biber.
Tamam. Bunun içine sıcak su koy annem oradan.
Salatalığımız ne kadar?
Sıcak aç biraz.
Turşuluk dört, altı, sekiz, şöyle dokuz, on tane kadar da turşuluk salatalığımız var. Ben bunları doğrayayım mı?
Olur. Sen doğra tamam. Ben de pirinçleri ıslatayım.
Tamam. İlk önce dereotundan başlıyoruz.
Bu tarafa annem.
Bunları bu kadar inceliği iyi mi? Daha da inceltecek miyim?
Yok, güzel öyle.
Güzel değil mi?
Hı hı. Güzel. Tamam, kalsın öyle.
Buğlem, turşuluk salataları şeyleri doğramak ister misin?
Nasıl doğrayacağımızı gösterirseniz doğru.
Tamam, hadi al bir tane küçük bıçak kendine, annen göstereyim.
Ben veriyorum bir saniye.
Tamam. Ha, şey de versin. Kesme tahtası da versin.
Şöyle vereyim.
Gel buraya baş köşeye otur sen.
Ben bir Hakan'a bakayım geleyim.
Tamam. Al bakalım. Dörde böl istersen.
Önce şu kenarlarını. Şimdi böyle böyle doğrayacağız değil mi?
Annem bir şey de demedi ki bana.
Bir de şöyle bir de şöyle bir
Evet, dörde bölerek yap sen. Dörde bölerek doğrasın değil mi?
Evet evet, dörde olsun.
Tamam, dörde böleceğiz biz.
Bak Hakan'ı da getirdim. Annesi sana bir Hakan da merhaba desin.
Günaydın annesine. Uyuyordu bu. Tosunum benim.
Evet, uyandı. Hadi bakalım. Bak Buğlem ablaya Hakan.
Ben yapayım mı, sen dörde böleyim mi? İster misin?
Hayır, ben şey yaptım.
Sonra sen şey küçük küçük doğrarsın ha.
Evet.
Şimdi Gülcan tarif edecek, biz yapacağız.
Yani e, normal bir pilav yapacağız. İçine arpa şehriye koymadan.
Hı hı.
E, pilav birazcık soğuduktan sonra kav- o pilavı kavurarak yapacağız, evet.
Kavuracağız değil mi? Ha tamam.
Onu yaparken gösteririz.
Hı hı.
Ondan sonra e, pilav biraz soğuduktan, demlendikten sonra da bu doğradığımız yeşilliklerimizi falan sebzelerimizi ilave edeceğiz. En son yağla şeyini koyacağız. Limonunu koyacağız.
Limonunu.
Soğuk servis ediliyor. Çok güzel.
Tuz falan.
Ha, koyacağız onların. Şey, pilava tuz koyacağım ya.
Hı, tamam.
Çok az da bunlara koyarız.
Pilavı pişirirken tuz koyacağız.
Pilavı pişirirken normal bir pilav pişireceğiz. Sadece hani arpa şehriye falan kullanmayacağız.
Tamam. Bu kapya biberleri
Ha bir de şey koymayacağım. E, tereyağı koymayacağım. Normal sıvı yağla pişireceğiz pilavı.
sıvı yağla.
O kapya biberler falan içinde çok güzel. Hem lezzet hem de çok güzel bir renk veriyor.
Renk.
Çok güzel oluyor rengi.
Oluyor mu ben teyze?
Oluyor bebeğim. Olmaz mı?
Ben Hakan'ı bir gezdireyim şöyle.
Sen yaparsın da olmaz mı hiç? Ulan biz de yapa yapa öğreniyoruz değil mi?
Annem bana zaten öğretiyor ki evdeyken.
Hakan.
Öğretiyor mu annen sana evdeyken?
Evet.
Ben bu pilavı ilk şeyde görmüştüm. Doğum günlerinde görmüştüm sende.
Bizim kızların doğum gününde değil mi?
Tabii, evet. Şey yapmıştı o zaman da. Asuman yaptı getirdiydi.
Asuman yapmıştı, evet.
Rus salatası mı?
Asuman da çok iyidir arkadaşımız.
Bu salatayı Asuman teyzen size do şey doğum gününde getirmişti. Çok iyi hatırlıyorum.
Rus salatası değil mi?
Ve ben de e, onda yiyordum.
Rus salatası, pirinç salatası.
Ben de bu salatayı onda yiyordum. Her gittiğim zaman istediğim salata buydu.
Hı hı.
O gün de e, yapıp gelmiş sağ olsun.
Evet yaptı. Asuman nerelerde ya?
Asuman Korkuteli'de şeylerini yapıyor.
Orta mı?
Yaz, kışlık salçasını, işte sosunu falan hepsini yapıyor.
Hazırlıkları yapıyor. Biz domates sosu yapmadık daha.
Gelecek bu hafta sonu. Evet, domates sosu yapalım en kısa zamanda.
Yapalım, bir domates alalım bir halden malden bir yerden.
Alalım.
Hayır, ne demek teyze?
Hal mi? Sebze meyvelerin toptan satıldığı yer. Pazarlara düşmeden önce pazarcılar halden satın alıyorlar onları kasa kasa. Sonra pazarda satıyorlar.
Belginciğim, karışmazsam çatlarım, duramam biliyorsun. Biraz daha hızlı doğrar mısın canım?
Kız hızlı doğruyorum, daha ne doğrayayım? Aa.
Daha hızlı, daha hızlı.
Vallahi bak parmağım kesti. Daha ne kadar? Dur bekle. Şimdi acele ettirecek ya.
Annem şimdi onu iki dakikada
Sabır,
Sen
bitirdiği için
sabırsızım
annene ne
insan,
biliyorsun.
bakıyorsun sen?
insanları yavaş görüyor.
Değil mi? Bence de doğru. Gülcan bir dur vallahi elim ayağımı birbirine dolandırdın lan. Abo.
Anne sen hani hep diyordun ya iş yapanlara karışma. Sen iş yapmıyorsun diye. Ama sen de karışıyorsun.
Oo!
Oo.
Buğlem bana laf söyletmez.
Aynen BELGİN teyzesine kıyamam.
Erva gel tatlım.
Ben de yardım edeyim mi? Ellerimi yıkayıp.
Olur, el, ellerini yıkasın, o da do- şey yapsın.
Şimdi çok Ne yapsın?
Limonu sıksın
Ben ben
Limonu sık hadi sen.
mesela. Hadi.
tamam.
Hadi ellerini yıka da gel.
Ellerimi yıkayayım.
Bizim kızların birine iş yaptırmayıp birine yaptırırsam kıskanıyorlar canım.
Kıyamet kopar.
Havlu burada bu Erva.
Aldım burada teyze.
Havluyla kuruyoruz. Şimdi dumanı şöyle yapayım mı?
Şimdi sen dur bakayım ama. Yap. Sen öyle yaptıktan sonra ben sana keseyim onu.
Ben de keserim ama tamam sen kes. Böyle yapınca sulanıyor içi. Daha çok çıkıyor. Ben hep böyle yaptım.
BELGİN teyzesi Erva da MasterChef'i hiç kaçırtmıyor.
Evet.
Evet.
Büyüdüğü zaman bir şey, MasterChef olacakmış.
İnşallah.
Oraya
Evet. Bir
Aşçı mı
katılacakmış.
sürü yemek yapıyorum.
olacaksın sen kız?
Evet.
Aşçı olacaksan seni Berin teyzenin yanına verelim.
Aşçı olacağım. Bir
Ama
Berin aşçı.
de
onun hedefleri farklı. Anlatsana biraz.
aşçı olacağım. İşte böyle restorantım olacak.
Tamam.
Böyle yapılan yemekleri falan yapacağım. Hem yemek yapacağım hem restoranın sahibi olacağım. Böyle kazandığım paralarla da böyle yani böyle yani iş yerimi büyüteceğim. Yani güzel olacak.
Yani oradan kazandığını gidip başka yerlere yatırmayacakmış.
İş yerine ver.
Hep restorantına yatıracakmış. E, restoranlar zinciri yapacakmış kendine.
Evet.
Beni de kasiyer olarak
İnşallah.
Belki evet.
koyacakmış.
Seni kasaya koyacak.
Beni kasiyer koy.
Kasiyer değil, kasaya koyacak diyor.
Kasaya koyacakmış işte. Ka- kasada sen oturacaksın anne diyor. Hiç yorulmayacaksın diyor.
Kasiyer olacağım. Evet. Evet. Şey böyle de belki ünlü olurum ve birkaç tane dükkanım olur böyle.
İnşallah.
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 Hadi sen sık şimdi limonlarını.
Hedeflerin her zaman yok.
Buraya mı?
Hayır hayır şey, limonları sık,
Sıkacağım şimdi.
Ha.
en son dökeceğiz onu.
En son.
Şey bu arada ben bir yani e, kış günü bayağı bir portakal suyu sıktım. Yani kaç litreci sıkmıştım anne, kaç litre?
Ben de
Kışın bütün portakallarımızı Erva sıkıyor.
Evet.
Ee, şey.
Hep portakal alıyoruz.
Evet.
Yani yedi sekiz litre falan var.
içmesini de biz yapıyoruz.
Evet, içmesini de siz yapıyorsunuz.
Sen de içiyorsun Erva.
Tamam, içmesini yapıyoruz diyor zaten.
Evet.
Erva gel sen burada sık istersen teyze.
Tamam.
Gel burada.
Hakan da sizi güzel izliyor ha.
Aşkım.
Ha, havuç.
Bebeğime bak. Anne. Hem rendelerim hem sana bakarım.
Fark etme.
BELGİN teyze iki tane havuç parçası.
Şey MasterChef'teki neydi onun ismi? E, Mehmet Şef parmağını öyle kaybetmiş.
Dur kız.
Rendelerken üç parmağını, şu üç parmağını
Allah'ım yarabbim bir durun lan.
Dikkat etmiyor çocuğum işte sana.
şöyle şuradan kaybetmiş.
Buna göre yani.
Oo. Ne oldu Hakan?
Ay.
BELGİN teyze bu bitti.
Dur teyze hemen ben sana vereyim. Bu zaten yumuşacık.
Tamam.
Al. Şunu da bakayım. Bunu biraz vuralım. Öbür tarafına gelmesin.
Bu çok suluymuş gerçekten.
Bu çok yumuşak çünkü. Evet. Burak nasıl gidiyor doğrama?
İyi gidiyor.
Bitirdin, az kaldı iyice.
BELGİN teyze çok ince doğrarsan bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz.
Ama sesi doğraması.
Çok doldurmuş şimdi.
Yeşilliklerimizi doğradıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağımızı tenceremize koyuyoruz ve önceden ıslattığımız pirincimizi kavuruyoruz. Kavurduğumuz pirinçlerimize sıcak suyumuzu ekledikten sonra kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz.
Pilavımız da hazır arkadaşlar. Şimdi pilavımızı hazırladığımız, doğradığımız yeşilliklerin içine ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Şöyle ben tutayım, sen boşalt belki.
Tamam.
Birazcık daha soğusa olurdu aslında, o yüzden böyle şey görünüyor.
Hı hı. Siz iyice soğumasını bekleyin pilavınızın. Ben
Şu içinde kalanları da bir alsın, canım kaybetsin.
su şöyle iş yapayım.
Şeylerini de koyayım ben ona, biraz tuzunu koyalım biraz daha. Pilava zaten koyduğumuz için çok fazla koymayacağım.
Tamam.
Bir tadına bakarız.
Hı hı.
Limonunu koyalım. Şöyle bir tadına baktıktan sonra devamını koyarız. Karabiber koyuyorum şöyle bir çay kaşığı. Biraz da yağ koyacağım ben.
Sıvı yağ.
Evet, sıvı yağ yine. Şöyle karıştıralım.
Yapımı çok kolay bir salata. Ve çok güzel gözüküyor renkli olduğu için yeşillikler.
İsterseniz buna haşlanmış mısır, mısır da koyabilirsiniz. Bizim evimizde mısırımız yoktu. Mısır koymadık. O isteğe bağlı.
Bir de bir şey daha dedin sen, isteğe bağlı ama.
Ya istediğin bütün salata malzemelerini koyabil-, kullanabiliyorsun. Ne istersen.
Çok güzelmiş. Afiyetle yiyin.
Evet, şimdi hep beraber yiyeceksiniz Feyza'yla, Beyza'yla, Erva'yla, Buğlem'le. Bir de Selen'imiz var. Selen'le. Şöyle.
Hı.
Çok güzel değil mi rengi?
Evet, harika oldu. Şey alayım, servis kaşığını alayım ben, küçük tabağa koyayım.
Tamam. Bu böyle beklediği zaman bir saat falan bu şekilde de beklese çok güzel oluyor. Hani şey yapabiliyorsun. Maydanoz değmiş. Buğlem, bir de sana baktıralım mı tadına nasıl olmuş, beğenecek misin?
Sıcak değil mi?
Yok yok, sıcak değil.
Soğudu bebeğim.
Ilık, ılık. Şöyle vereyim, bir bak bakayım tadına.
Beğenecek misin?
Hı hı.
Evet, bakalım ellerimiz.
Beraber yaptık ya. Biz yaptık. Doğrama işlerini biz yaptık.
Hı hı.
Güzel mi?
Güzel olmuş mu? Beğendi.
Evet, elinize sağlık o zaman. Siz ikiniz yaptınız bunu.
Hepimizin eline sağlık.
İkinizin de eline sağlık.
Evet.
Şunları alayım.
Şunu ben bitireyim de.
Hadi bir tane daha.
Oturayım ben seninle.
Geleyim mi ben de yanınıza?
Gel bebeğim gel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.